Bir dakika. Işıkla tutunca sanki farklı gözüküyor. Ne diyorsun ya?
Ben geldim. Benim adım Melis. Bugün arkadaşlarımla sinemaya gidiyoruz. Bunun için hazırlanmaya geldim. Sanki bir eksik. Al buldum. Biraz parlatıcı. Aynamda bir anda garip bir yazı belirmişti. İki garip el izi ve bir de harf vardı. İsmimin baş harfi olan M biraz boya gibiydi. Sanırım biri şaka yapıyordu da hiç komik değildi. İçeriden bir mendil alıp temizleyecektim. Ama bir baktım kapı da kilitliydi. İşte şimdi harbiden gerilmiştim. Kapının kilidini açmaya çalışırken alttan bir zarf geldi. Elime aldım, çalkaladım, hafif bir şeydi. Derken kapı açıldı. Demek birileri bu zarfı almamı istemişti. Ben de aldım, odama gittim.
Bu ne ya böyle? Aç mı yazıyor burada? Allah Allah, ne kadar garip bir resim çalışması. Peki. Aa, bu ne ya böyle? Değişik bir paket. Ah, bu bir sargı bezi. Ne alaka ya? Kim niye bana sargı bezi göndersin ki? Başka ne var peki? <gasps> Bir anahtar. Çok iyi. Nereyi açıyor acaba? Bir şey daha var gibi. Bu ne böyle ya? Küçücük mavi bir kağıt. Bu ne işe yarıyor? Bunlar ne ya? Kim gönderdi bana bunları? Uf, zaten aynada da garip bir yazı vardı. Ver gidip dikkatli bakayım en iyisi. Şimdi sargı bezinin burayla hiçbir alakası yok. Bunu cebimize koyalım. Anahtar. Ay burada da anahtarla açılacak hiçbir şey yok ki. Hepsi kendi eşyalarım. Tamam. Bir tek bu kaldı. Peki bunu ne yapacağım ki?
Çok kararsız kalınca arkadaşlarımdan fikir almak istedim. Aynanın resmini çekiyordum. Derken yanlışlıkla flaşım açıldı. Karşımda gizemli bir şifre belirmişti.
Aa, bir dakika. Işıkla tutunca sanki farklı gözüküyor. Şunu şöyle yapsam. <gasps> Sanırım bir mesaj bulduk. Nasıl açılıyor bu?
Aynadaki kodları girdiğimde ise önüme gizemli bir video açıldı. Kim olduğunu tahmin ettiniz mi?
Bu videoyu izliyorsan bilerek sana ulaştığımı anlamışsındır. Birilerinin başı dertte. Şifreleri takip ederek olayı çözmelisin. Unutma, fazla vaktin yok.
Birileri kaçırılmıştı. Bu da Wednesday ile alakalıydı. Bu işi çözecektim. O her kimse onu kurtaracaktım. Önüme hiçbir engel çıkamazdı. Çıkmayacaktı ki.
Doğru yere mi geldim? Bakalım ne var şimdi burada? Elektrik odası. <gasps> Ölüm tehlikesi diyor. Burası olamaz. Şurada. Aa, kapalı otopark girişi. Burada mı acaba? Ay ne kadar garip bir yer burası ya. Kimse var mı? Huhu. Kimse yok burada. Burası da değil. Ay tek bir yer kaldı. Üstelik çok karanlık. Bakayım. Aha, sanki burada bir ışık var. Merhaba. Kimse var mı? Kimse yok gibi ya.
Ay, orada biri var. Acaba o şey de ne? Ne yapsam ki ya? Zombi görünce şimdi kafayı yer kesin beni. Burada ses çıkartmadan yürümem de imkansız. Her yer yankı yapıyor. Nasıl geçeceğim oradan? Aa, yanındaki malzemeler bir işe yarar belki. Neredeler? Sargı bezi. Seni kullandık zaten. Anahtar. Anahtar kesin bir işe yaramaz. O zaman sargı bezini deneyeceğiz.
Gizemli zarftan elime kalan sadece bir sargı bezi, bir de anahtardı. Etrafta anahtarla kullanılabilecek hiçbir şey yoktu. Sargı bezini kullanmalıydım. Alıp inceledikçe bezin üstünde garip keskin bir koku olduğunu fark ettim. Sanki üstünde şey var gibiydi. Nasıl desem? Virüs. Bana deli diyeceksiniz ama bu sargı bezi aynı pis bir zombi gibi kokuyordu. Zombilerin yalnızca zombilere saldırmadığını bilirsiniz. Dışarıda da bir zombi vardı. Bu sargı bezindeki koku sayesinde dışarıdaki zombi de beni bir zombi zannedebilirdi. Böylece kurtulur yanından geçer giderdim.
Ben de zombiyim. İşe yarıyor galiba. Gerçekten zombi olmam umarım. Az kaldı, kurtardık gibi. Yaşasın, yırttık. Evet, tamam. Burada bir ipucu daha bulmam lazım. Nereden bulacağım ki ya? Aa, bir dakika. Bu hiç buraya ait bir şeye benzemiyor. Bu bir defter. Aa, üstünde de bir harf var. Bu bir günlüğe benziyor.
Elimde Wednesday'in günlüğü duruyordu. Buraya saklanmıştı. İnsanların günlükleri özeldir, okunmaz. Ama buraya bırakıldığına göre bir sebebi vardır dedim ve sayfaları okumaya başladım.
Tarih 15 Şubat. Sevgili günlük. Okuldan atılacağımı umut ediyordum. Çünkü az kalsın okulu ateşe veriyordum. Yeni müdürem okuldan kaçmamı engellemek için biricik yardımcım şeyi el koydu.
Devamı da var.
17 Şubat. Bugünlüğün son sayfasını yazıyorum. Melis, müdürenin odasından şeyin tutulduğu kutunun anahtarını aldım ve sana gönderdiğim paketin içine koydum. Şeyi bul, kaçmama yardım edin.
Her şey bu yüzden miymiş? Demek şeyi kurtarmamız gerekiyor. Peki şeyi ben nasıl bulacağım? Neyse ki en azından şeyi kurtarırsam bunların hepsinin biteceğini öğrendim. Ah, Wednesday. Tamam, o zaman bunu yapabiliriz. Yalnız çok ilginç. Eğer bu Wednesday'in defteri ise gerçekten eskiden çok renkli bir karakteri varmış. Hiç anlamamıştım ama buna tersten bakınca M değil V oluyor. Yani Wednesday'in ilk harfi. Wednesday'in günlüğü bize işe yarayacak. Hadi o zaman deneyelim.
Elime de günlüğü kaptığım gibi olduğum yerden fırladım. Bu zombi de hala beni umursamıyor gibi gözüküyordu. Derken bir gariplik hissettim. Sanki bir farklı gibiydim. Ve o anda elimi gördüm.
Acele etmem lazım.
Olay şuydu ki zombi kokusuna sahip olan sargı bezim zombinin sadece kokusuna değil virüsüne de sahipti. Dolayısıyla bana zombilik bulaşmıştı. Zombiye dönüşüyordum. Ne yapacaktım? Ya tamamen zombiye dönüşseydim? Günlükte belki işime yarayan bir bilgi bulurum diye günlüğü tekrar okumaya başladım. Son sayfasındaysa gizli bir hap gördüm. Panzehir olmalıydı. Sonuçta Wednesday ihtiyacın olan her şeyi sana gönderdim demişti. Hemen denemeliydim. Suya attım ve şronk diye içtim. İşe yaradı. Panzehir çalışmıştı. Zombilerden kurtulup günlüğü bulup ipuçlarını kullanarak buraya kadar gelmiştik. Bakalım şimdi ne olacaktı?
Tamam, harika. Bunları hallettik. Şimdi geriye kaldı tek şey şeyi kurtarmak. Acaba müdüre şeyi nereye saklamış olabilir? Anahtarı var. Sonuçta burada anahtarın açabileceği bir şeyler vardır. Arayayım o zaman.
Şeyin nerede tutulduğunu bulabilmek için çok zekice bir yöntem kullandım ve kamera kayıtlarını izlemeye başladım.
Hadi ya, buradan çıkması lazım. İşte oldu. Nerede peki bu? Göremiyorum. İşte sanırım orası. Yani bu kadar gizli bıraktıklarına göre burası olmalı. Umarım oradasındır.
Her an birileri gelebilirdi. O yüzden acele etmeliydim.
Kimse var mı? Kimse yok. Nerede peki bu? Burada değil. Burada değil. Hey baykuş, sen şeyin nerede olduğunu gördün mü? Sanırım burada olmalı. Peki bunu nasıl açacağız? Anahtar. Doğru. Wednesday bana anahtar göndermişti. İşte burada. Bekle şey, seni kurtaracağız.
Wednesday sen misin? Sen de kimsin? Seni Wednesday mi yolladı?
Şey, seni ne kadar çok aradım biliyor musun? Wednesday gönderdi beni. Kaçmak için sana ihtiyacı varmış. Bu sayede beni de rahat bırakır herhalde.
Beni kurtardığın için sağ ol. Şimdi kimse gelmeden buradan uzaklaşalım.
Merak etme. Şimdi seni buradan çıkaracağım.
Koş!
Arkadaşlar tabii ki bu macera burada bitmedi. Sıradaki bölümü sakın kaçırmayın. Hala abone değilseniz şu an abone olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.